Biz Deniz Uras'la bugün ne yapıyoruz?
Dondurma.
Dondurma <laughs> yapıyoruz. Hadi bakalım başlayalım.
Çekin.
Önce e, şuradaki malzemeleri birbirine karıştıracağız. Babası sen bize yardım et. Evet, şuraya
Ha?
süt. Deniz Uras sen de şekerle tuzu koy o kabın içine.
Ben bu kaşık.
Kaşıkla gerek yok. Hepsini dökebilirsin. Dök hepsini içine. Bak bunu al. Bırak kaşığı. Bunu al dök oraya. Tuzu da dök. Burada tuz var. Şimdi kremayı da dökelim.
Hangi kırmızı?
Kutuda krema var orada. Babayla birlikte dök onu.
Ben, ben.
Hepsini döküyoruz. Süt kadar krema koyuyoruz. iki tatlı kaşığı şeker, bir çimdik tuz.
Mutlu oldum ben. Bu nasıl dondurma?
Şimdi o karışımı böyle karıştıracağız ama yavaşça, tamam mı? Karıştır bakalım onu iyice. Karıştır, tadına bak.
Hmm.
Tadı çok güzel olmayabilir şu an. Karıştır.
Çok hızlı karıştırıyorum.
Evet. Tamam. Deniz Uras onu sen karıştır. Ondan sonra şurada böyle bir aparatımız var. Soner tutar mısın şunu?
Onu
Bunun içine buz koyacağız. Buzumuzu koyduk.
ve onu ona dökelim.
elli milim sıcak su.
Sıcak. Ve onu o dökün.
Ee, ne kadardı bu? yüz elli gram da tuz.
Oldu.
Ondan sonra kapatacağız bunu.
Oldu.
Evet, o da oldu. Şimdi buraya takalım onu.
Tamam. Bunu da ne yapacağız?
Bunu da bunu da takacağız.
Bunu ne yapacağız?
Onu şimdi e, dondurma makinesinin içine dökeceğiz.
Ne?
Buradan gel bakalım.
Ne? Tamam. Ben.
Şöyle yan çevirelim.
O da.
Buradan dökeceğiz. Buradan da baban çevirsin.
Ben, ben, ben.
Yavaş yavaş çevirelim. Ya da ben mi çevireyim?
Ben.
Siz dökün, ben çevireyim.
Ben, ben. Ben, ben.
Deniz Uras çeviriyor. Babasıyla birlikte döküyoruz karışımı.
Geliyor nerede?
Biraz çevirmemiz gerekecek anneciğim. Dök sen. Sen de karıştır bebeğim. Hadi bakalım gelecek mi? Karıştır, hiç durmadan karıştırman lazım.
Gelmiyor. Olmuyor.
Olacak şimdi, bekle.
Hı. Bak.
Yardım etsin mi baba sana biraz?
Evet.
Heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs>
Oldu mu? Gelmiyor.
Sıra.
Gösterelim. Bak böyle parçaları var.
Onlar dondurma şeyi.
Evet, buraya da doldurabilirsiniz dondurmanızı.
Evet.
Onlarla da dondurabilirsiniz.
Nasıl?
Böyle kapları var.
Ne yapacağız onlara?
Onlara dondurma dolduracağız.
Aa, tamam. Bir kere dondur. Bunları dondum. Bunları koymayacağız mı?
Koyacağız olduktan sonra.
Ne yapacağız?
Onunla istersen içine portakal suyu, limon suyu falan sıkabiliyorsun onunla.
E dondurma.
Dondurma değil mi? Ama limonlu dondurma olsa mesela istemiyorsun sade.
E, e. Hadi.
Hala çeviriyoruz bu arada. Bayağı çevirmek gerekiyormuş bunu yani, az değil.
Hadi baba. Bakayım. Dem, denemeyeceğim. Yok yok denemeyeceğim. Denemeyeceğim.
Şimdi biz bunları bu kaplara dolduruyoruz.
Çok taştı.
Evet. Çünkü yeterince donmadı.
Taştı biraz.
Anlamadık bunu. Tamam. Şimdi biraz donduracağız bunları buzlukta. Tamam mı?
Tamam.
Evet arkadaşlar, dondurmamız dondu. Deniz Uras buradan çıkardık çünkü tabaktan yemek istedi. Al bakalım kaşığını da. Afiyet olsun. Güzel mi tadını? <laughs> Biraz soğuk galiba. Çok güzel değil mi tadı anneciğim?
Şey.
Karıştır dayı, hadi bakalım. Afiyet olsun. Görüşürüz çocuklar.
Hmm.